Herkese tekrar merhaba arkadaşlar.
Birader. Bir daha duymayayım onu, tamam mı?
İyi.
Bu benim videom. Burada giriş konuşmalarını bir tek ben yapabilirim. Yalnızca ben. Girişi de ben yaparım, çıkışı da ben yaparım.
Oo.
Anlıyorsun.
Ne madenci misin?
Sen bir sus. Fasulye. Büyükler konuşuyor burada. Bana cevap ver öyle <laughs> diye güleceğine.
Allah Allah.
Anladın mı beni dostum?
Ya
Anladım.
Beni anlıyor musun?
aga keşke.
Anlıyorum.
Tamam ya, sakin. Easy.
Adamın asabını, eve gel çabuk köpek. Sıçırtma tarlana.
Ne var evde? Evde ne var?
Bok var gel.
<laughs> Yiyeceğim mi?
Yeni evcil hayvanımız var gel.
Salak sen niye gülüyorsun? <laughs> Ege. Mal oğlum bu çocuk.
Salak fark ettim.
Sen niye gülüyorsun?
Fark ettikten sonra gül. Başta güldü, fark ettikten sonra şey yaptı.
Neye gülüyorduk?
<laughs> Neyse şimdi fark ettiğiniz üzere bölümler uzun bir süredir çok aksal, yani nasıl diyeyim, günde 3 video sözü vermişken çok ciddi bir problem yüzünden 3-4 günde, bazen de 5, bir dakika sus, 5 günde bir video atmaya başlamıştım.
Lan
Bunun en büyük
bir de konuşabilse çokça anlatacaktım.
sebeplerinden bir tanesi, bence sen susabilsen çok şey anlatacağım da, o da Burak'ın aramızda olmaması.
Burak'ı kaybettik.
Aynen. Ne yazık ki Burak'ı <laughs> geçen hafta trafik kazasında kaybettik. O yüzden Burak artık aramızda yok. Onun yerine versiyon 2 yeni çıkmış bu sürüm.
Burak'ın veliahtı.
Aynen, Burak'ın zaten isimleri de biraz benziyor, baş harfleri B falan. Yani Burak hatırlayacağız yine, Burak'ın yeri çok belli olacak ama yapacak bir şey yok yani, bu serinin bence çok belli olacak.
Abi yok ya, bence belli olmayacak.
<laughs> Her neyse, çok dur dur saçmalamadan hemen kısa bir şekilde bahsedeyim çünkü
Bence olmayacak.
Saçmalamaya başladı.
bilmeyenler falan vardır. Şimdi bu seride artık ne yazık ki Burak yok. Olmamasının sebeplerini uzun uzun şu an bu videonun açıklama kısmına bakabilirsiniz. Orada bir tane bir link var. Çekmiş olduğum bir video vlog. Orada ben uzun uzun anlatacağım. Direkt oraya tıklayıp o videonun ilgili dakikasına direkt gidebileceksiniz zaten. Hiç öyle şey yapmanız, hepsini izlemenize gerek yok. Sadece linke tıkladığınız zaman bu seri hakkında, yani Burak'ın artık niye aramızda olmadığına dair ilgili dakikaya direkt gidip izleyip, yani dinleyebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi eğer mesela özet geçmek istersen, mesela atıyorum bizim bu en son çektiğimiz bölüm 52. bölüm, yani Burak'ın olduğu son bölüm. Bundan yaklaşık bir ay önce çekmiş olduğumuz bölüm, 23 Temmuz'da çektik biz o bölümü. Şu anda bu bölümü 28 Ağustos'ta çekiyoruz. Yani bu bir aylık bir süre içerisinde bile bu problemi çözemedik. Biz sürekli bunu halletmeye çalışıyorduk. Yapabilecek miyiz, düzeltebilecek miyiz, ne yapacağız, seriye devam edeceğiz mi, finalini mi yapacağız falan diye. Yani direkt finalini yapmak olmaz. Yarım bırakmak da olmayacağı için, çünkü Burak'ın gelmesi belli değil. Yani gelse bile okullar açıldığı zaman gelecek. O zamandan sonra da zaten seriye devam edemeyiz. Seriyi bitirmemiz için bize bir adam gerekiyordu. Berkant'ı aldık yanımıza.
Berkant'a da burada yorumlarda bir hoş geldiniz yazarsınız artık. Yazsınlar mı Berkant?
Yazsınlar.
Yüzsüze bak ya. İnsan bir utanır.
Utanacak yüzüm var.
Sende var mı Hünkar?
Ya oğlum bana niye?
Okey tamam.
Aynaya baksana, aynayı göreceksin lan yüzsüz.
Oğlum bana niye lafı? Tamam ya. <laughs>
Tamam bu Burak'a biraz şey yapmayacak gibi.
Buran daha bir hard versiyonu bu.
Aynen. Burak'ın daha bir hardcore <laughs> versiyonu gibi. Neyse yani daha fazla uzatmaya gerek yok. O videoyu izleyerek niye Burak'ın olmadığını falan direkt öğrenebilirsiniz. Onun dışında bahsetmeyeceğim bu videoda daha fazla. Unuttuğum bir şey var mı veya söylememiz gereken bir şey var mı?
Yok. Var mı Berkant?
Yok.
Yok.
Berkant var mı?
Yok değil mi?
Bence yok. Bence yok.
Tamam Berkant yok diyorsa.
O zaman başlayalım. Şimdi videoyu birazdan keseceğim çünkü görmüş olduğunuz gibi en son bölümde chestleri eve taşımıştık.
Başlayalım hadi.
Bu chestleri şimdi evin her tarafına düzgün bir şekilde dizmemiz gerekiyor. Hepsini ağzına kadar item dolu olduğu için hepsini düzgün bir şekilde etrafa dizmemiz gerekiyor. Düzenli bir şekilde. Hünkar, o yüzden eve geliyorsun birazdan. Üçümüz başlayacağız bunları düzenlemeye. Daha yerlerini ayarlayabilmiş değiliz. Videoyu keseceğim, ona göre ayarlayacağız. Tekrardan bunları ayarladıktan sonra videoyu başlatacağım.
Ah!
Şimdi kesiyorum.
O gün.
Ha.
Tarla.
Yok. Geliyorum.
Merak ediyorsan gösteririm, etmiyorsan göstermeyeceğim, kalsın.
Direkt atladım da zemini kırdığımızı unuttum.
Gel. Gel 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 gel. Topla gel, düz gel. Gel. Bip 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 gel.
Göster bakayım bu götü boklu tarla nasıl çalışıyor acaba.
Si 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 si. Bak şimdi kardeşim, bu ekinleri görüyor musun?
Hı hı.
Bu ekinler dize kadar sen azıcık bize geleceksin. Neyse beynim durdu. Gel burada sistemi göster. Ya bu ekinler işte, tamam mı?
Hı hı.
Bu şey, ben bu tarlanın o altyapısını yaparken hepsini zaten göstermiştim yani.
Bir şey soracağım cidden bak. Bir dakika bir sus.
Tamam sakin. Easy. Easy boy. Easy.
Ne bileyim yani bence bunu ekmesi normal yani senin birinci sezonda yaptığın tarlayı ekmesine göre daha zordur.
Sorry.
Öyle değil mi?
Neden? Hayır.
Çok
Hayır
Ne bak.
çok abi çok
bak, senin
Hayır
işsiz
böyle gözüne şey
mesela
bir şey ya.
görükmesinin sebebi çok büyük olduğu için.
camlar falan filan var ya böyle ne bileyim hoplamalı zıplamalı.
Çok işsizce işsizce.
Neyse göster hadi göster hadi göster.
Ya ben şu an tek pişman olduğum şey büyük yapmam yani. Çünkü 3 kişiyiz. Tek sıkıntı. Burada iki tane piston var, tamam mı?
Hmm.
Birisini Berkant'a armağan ediyoruz. Bak burada four pistons yazanlar şey, iki tane şey var. Kol var işte, her neyse. Bu four pistons yazanlar şey, pistonları hareket ettiriyor ve sular dökülüyor. O sular dökülünce de bütün ekinler toplanıp altyapıdan şeye gidiyor işte. Onların hepsini gösterdim.
Hı.
Ondan sonra buna basıyorsun. Bu da şeyleri, minecartları hareket ettiriyor. Minecartlar gelip o hopperlardan itemleri alıyor, ahıra götürüyor. Yani ekinler ahıra taşınmış oluyor. Sonra ahırda onları biz kullanıyoruz. Orada ahırda bir tane daha kol var. O kolu çektiğimiz zaman tarlaya geliyor.
Peki bir şey soracağım.
Çok çekiyoruz yani. Hep çekmemiz lazım.
Peki bir şey soracağım.
Şöyle.
Ekinler dize kadar mı?
Vallahi nasıl istiyorsan.
Zombi espriden öldü anasını satayım.
Bacak boyu da olabilir.
Ama ben hiçbir şey anlamadım. Yani dinlemedim çünkü ama izleyenler anlamıştır diye umuyorum.
Aga ya anlaman için sistemi sen yapman lazım. Yani o şeyleri sistemi görmen lazım.
Peki gösterebilir misin şu an bize nasıl çalıştığını?
Ben öyle anlattım. Tabii. Şey yap.
Göstersene gavat anlatacağını.
Sen Creative'e geç aga, yukarıdan bak daha iyi görünür. Ekinlerin toplandığını falan.
Dur bir de time set yazayım, sabah olsun.
Aynen.
Gösteriyorum hadi.
Yalnız server bir 5 tane çökebilir.
Basacağın zaman söyle madem.
Basıyorum şu an.
Tabii.
3, 2, 1.
Bak, aha çöktü. Aha çöktü.
<laughs>
Oh! Hünkar gel bu tarlanı yıkalım kanka.
Tamamdır. Bu kadar sadece 3 saniye çöküyor. Sonra bunu kapatıyoruz.
Tamam.
Gördünüz mü?
Lan hala çöktü.
Hemen toplandı ekinler.
Ya bir sus Berkant. E
Şimdi bunlar taşınıyor.
Oo.
Hopper'lara.
nereye taşınıyor?
Hopper'lara.
Hı.
Yalnız sen aga bir ahıra gitsene. O minecart'lar orada mı? Ona bakman lazım ona göre.
Bakayım.
Minecart'lar burada olması lazım çünkü.
Ben en son baktım orada değil de ya.
Bak tekrar gene buradan kol.
Aynen burada değiller.
Değil mi? Şimdi aga ben buradan kolu çekeceğim. Şu an çektim.
Hı hı.
Minecart'lar oraya gelecek. Ahıra gelecek. Geldiği zaman haber ver.
Peki buradaki kol ne işe yarıyor?
O işte minecart'lar, tarladaki minecart'lar oraya geldiği zaman ekinleri topluyorsun. Ona bas, oradaki kolu çekince tekrar tarlaya dönüyor.
Hiçbir şey anlamadım. Neyse sen ayarla. E tamam.
Bekle sen orada. Ahırda bekle.
O ne lan?
Geldiği zaman haber veririz.
Geldi de vallahi yamuk yumuk geldi.
Aha. Ya o şeyden, server'dandı ki o yüzden.
<laughs>
Aga yani bak yani ama şey yani sıkıntı yok. Kolu çekince gidiyorlar tekrar.
Hmm. Şimdi oradaki ekinler buraya mı geldi?
Aynen. Ayağına kadar geldi aga.
Helal be sana.
Ya.
Helal be. Adam yapmış be.
Bir tek bir tek ekmek sıkıntı. Onu da artık bir ırgat var yanımızda, o yapar.
Tabii canım yaparım.
E ne biz mi ekeceğiz?
Eline mi çarpacak yapışacak?
Bu sefer ürün az mı ya? Ne oldu acaba?
Berkant yolda.
Nazar değmiş Hünkar.
Ah düzeldi bak hepsi.
Mahsul az bu sene.
Nazar değmiş.
Buna basınca ne oluyor şimdi?
Geri gidiyorlar, basma mı? Çünkü toplamadık hepsini. Testler boşlanınca ona basacaksın, geri gidecek tabii.
E alalım hepsini. Niye bekliyoruz böyle?
Ya.
Bir tane zehirli patates gelmiş.
Şimdi Berkant keklerdik tabii.
İyi lan güzel aferin beğendim yani tebrik ederim.
Şey yap. O kadar ön yargı yapıyordun hacı.
Ben şeklini falan. Şimdi bastım buna ne olacak?
Aga Bu olacak. Yok, kötü bir şey değil yani. Şu an tarlaya gittiler onlar.
Okey. Tamam hadi tamam, bunları gösterdiğimize göre en son şu yumurtaları falan da toplayayım. Evin zeminini ayarlayalım, sonra ne yapacaksak yapalım.
Aga yumurtaları makineye koy. Bunu da çekelim. Bir tane izlen demişti yapsın ya. Onun için.
Koydum.
Onun için yaptım kim söylediyse.
Bitti bu kadar.
Yumurta alsın. Neyse.
Hadi gidelim. Osman.
Nereye gidiyoruz?
Abi sabahtan beri şurada var ya inekleri öldürüyorum. Hala bir tane inek var burada. Bu nereden geliyor? Birisi buraya bilerek inek mi spamlıyor?
Hayır.
Aga Berkant'ın işi cidden bak.
Lan oğlum gördün mü lan?
Hayır yemin ediyorum bak yarım saat önce öldürdüm. Burada iki tane üç tane inek vardı. Öldürdüm, sadece koyunlar kaldı. Şimdi bir tane daha inek var.
Yok abi benimle alakası yok. Ben bir şey yapmadım.
Allah Allah.
Ben gelmedim bile buraya.
Neyse hadi gel şey. Şimdi ben Hünkâr'la birlikte evin zeminini ve zaman olursa evi ayarlayacağız. Berkan sana da bir görev vereceğim ama
Heh. Ver.
nasıl diyeyim, biraz zor bir görev ya.
Ver bakalım.
Ne açısından zor biliyor musun? Ahırın etrafını düzenleyeceksin, duvarlarını falan ama nasıl biliyor musun? Mesela dışarıdan yıktığın zaman hem yaratık demişim.
Nasıl?
Hem hayvanlar dışarı çıkmayacak hem de şu duvarlarda görmüş olduğun torçlar kırılmayacak.
Heh.
Ona göre ayarlaman lazım.
Oha aga. Ya Tam Berkant'a göre
Ya Ogun abi kırılmadan nasıl olacak o?
Hayır hayır hayır.
çok büyük bir iş istiyorsun.
Kırılacak yani.
Kırılmayacaktan kastım şu mesela. Mesela dışarıdan kırdın ya, bu torç düşecek yere, onun yerini unutma. Bir daha oraya torç koyacaksın. Onu demek istiyorum.
Yerini unutma diyorsun işte.
Heh. O yüzden mesela
Tavan kalacak mı peki?
Tamam sıkıntı değil.
tavan kalsın. O yüzden içeriden kırman belki daha mantıklı olabilir.
Tamam. Olur. Hangi şeyden yapacağız?
O gün bir de şey bu ahırı bir blok yükseltebilir misin hocam? O dediğim şeyi yapmak için.
Bir blok.
Aga kazarsın, niye yükseltiyorsun?
Ya gerek yok da diyebilirsin ama yani bence güzel olur.
Hünkar.
Ha
Kazsan yeri hani bir blok aşağı düşürsek olmaz mı öyle?
nasıl?
Adam yükselsek diyor.
Hani yok yani Ogun abi öyle de yüksek gözükecek. Yani bir blok aşağı şey yapacağız.
Hayır, bir blok yükselteceğiz. Dışarıdan bir tane blok koyacağız dekorasyon amaçlı. Yani yükseltmekteki amaç o yani.
Yani bir merdivenle girilecek. Bir blok merdivenle girilecek ahıra.
Aynen aynen. Evet.
Bunu yapmak bayağı zaman ister ya.
Yani bildim.
Bütün hayvanları ne bileyim ya dışarı çıkarmamız gerekecek ya öldürmemiz gerekecek.
Hmm. Aslında şey yaparız isterseniz.
Bayağı zor.
Çoğunu öldürürüz.
Ne?
İki tane kalır, ikişer tane. Onları dışarı çıkartırız.
Aynen öyle yaparız o zaman.
Öldürelim mi Ogun abi? Ne yapalım?
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Ben şu an çiftleştirdim, öldürebilirim isterseniz.
Gel Berkant.
Gidelim.
Hünkar bu ahırın peki altındaki tek blok tahta o şey odun mu olsun, stone brick mi olsun?
Abi.
Bu alttaki blok stone brick olacak. Duvarları da şey yapalım. Tahta yapalım.
Kalay da olabilir. Ama tahta daha iyi olur.
Kalay olsun clay.
Tamam kalay da olur.
Stone brick. O zaman Berkant sen sadece bu alttaki blokları kırıyorsun. Yerine stone brick koyuyorsun.
Bu altları sadece.
Aynen.
Okey.
Ama bir
Eve git.
Kırıyorum.
dakika yükselttikten sonra koyması gerekmiyor mu hacı?
Heh. Hayır şimdi koysun. Daha sonra ayarlayacağız zaten onu.
Ama şimdi bunları bir dakika. Bu şimdi stone brick koysa sen yükselttiğin zaman içeriden belli olmaz mı?
Yok yok. Hayır ben bir blok yükselttiğim zaman zaten şu ahır bir blok daha yükseleceği için ya şu an anlatamam onu da ben ayarlayacağım onu.
İyi tamam.
Üzerinde stone brick var mı senin şu an?
Tamam, tamam.
Yok.
E neyi kırıyorsun? Gavat git evden stone brick al. İlk önce yap sonra gel kır.
Var var. Var var.
Stone brick yapmayı biliyor musun?
Göster bakayım çok merak ettim doğru mu?
Koy yere.
Elinde göster yeter.
Utandı galiba.
E
Ne?
Stone brick'i göster.
hani stone brick var dedin?
Ama bana İngilizce konuşma.
Ya
Hacı onun Türkçesi ne o gün ya?
Burak 2. Stone brick.
<laughs> Nereden verik ne?
Taş tuğla mı ne bileyim ya Allah'ım yarabbim ya.
Taş ya tuğla değil ya.
Abi dead taş diyor ne ben ne anlayayım İngilizce?
Ya Türkçe anlamını biliyorum ama oyunda nasıl çevrilmiş onu bilmiyorum.
Ya sen bana ne bileyim şeyini falan anla böyle şeklini falan.
Aga o gün sana anlattı ya stone yapıyorsun, şey taş yapıyorsun, taşları birleştiriyorsun o çıkıyor diye.
Şu an burada yok. Ya al şu
He.
O işte.
cobblestone'lardan 3-4 stack erit. Onları stone'ları sonra 4'er tane birleştireceksin olacak.
Beyler sobada patates kızartıyorum yiyebilirsin.
Ha sen şey mi diyorsun tuğla gibi anladım tamam.
Tuğla gibi işte aynen. Hünkar evin zemini şey olsun mu pembe?
Tamam tamam.
Aga yok ya.
Yok bak böyle şey ama
Mavi olsun bence.
Abi ne pembesi ya.
hayır cidden güzel duruyor pembe. Hatta bak yapayım. Nasıl yapılıyordu pink?
Tamam çekeyim bunu.
Pink.
Ama şimdi duvarlar da pembe, zemin de pembe olunca sıkıntı olmaz mı?
Red. Hayır bu pembeden değil lan. Ya kırmızının bir ton açığı. De nasıl yapılıyor işte.
Allah Allah.
İnternetten bakabilecek misin? Ben bakamam şu an. Videoyu durdurmam gerekecek.
Rengi ne? Şey tam adı ne yani rengi?
Pink.
Pink mi?
<laughs> Evet. Şey yaz.
Pink.
Pink.
Pink diye.
Pink hayır. Pink hardened clay yaz. O nasıl yapılacağı gösterir.
Yünden yap şey yapalım. Ben şeyi buldum.
Büyük ihtimal şey olabilir.
Pembe boyayı buldum. Onu yünle birleştirince o olmuyor ama öyle bir şey.
Tamam işte o pembe boya nasıl yapılıyor? Büyük ihtimal kırmızı gülle bone meal mı?
Gülle aynen.
Değil mi?
Kırmızı gülle yani onun rengi de direkt gül.
Evet şimdi Asrın sorusunu soracağım. Acaba kırmızı gülümüz var mı? Helal lan 24 tane var. İlk kez aradığım bir şeyi anında buldum.
Aga 24 tane işe yaramaz ki bu zemin en az 3 stack. Bu.
Hünkar bundan bahsediyordunuz değil mi siz? Benim elime bak elime.
Neyden? Bakayım. Aynen. Evet.
Tamam. Sadece altlarına mı? Alt kısma mı?
Hmm. Aynen. Bak şeye.
Tamam. Ne?
Bak bak göstereyim.
Söyle. He.
Bu evin mesela şu ilk blok.
Ha.
Oo.
İlk blok. Anladın? İlk blok.
Tamam anladım. Gidiyorum şimdi oraya.
Koş.
Hadi bismillah.
Berkan bir sonraki görevinde belli şu an.
<laughs> Tamam oğlum dur yapalım şunu ya.
Kırmızı gül toplu.
Hünkar bak böyle.
Bence güzel yani, uyuyor.
Aga tamam da yani ne bileyim şey gibi hani.
Ne gibi?
Ya kız gibi kız evi işte yani. Ben nasıl açıklama olur?
Ya güzel oğlum bence. Bak yapalım, hoşuna gitmezse değiştiririz, olmadı halı örteriz üstüne.
Aga ne bileyim burada zaten resmen öğrenci evi gibi üçümüz kalıyoruz. Böyle pembe olmasına biraz garibime gitti.
Ya ne alakası var?
Berkant evin pembe olması hoşuna gider mi zeminin?
Benim gitmez kanka biliyorsun.
Ya rengini gördün mü sanki pembe konuşuyorsun? Ben bunun pembe olduğunu söylemesem haberin bile olmayacak.
E pembe diyorsun.
Ne turuncu mu diyecek buna?
Turuncu der bu adam. <laughs> Al şunların yarısını.
Hacı şey yap ya.
Ne?
Bunlara bak yeri tahtayla döşeyelim. Bunları halı yapalım üstüne koyalım.
Ya ebesinin neyini halı yapacaksın oğlum bunun?
Sen halı yapması biliyorum dedin.
Ya bu zemin güzel değil mi şu an? Bence gayet ki hoş yani.
Tamam bu da olur ya fark etmez. Ha, yani demek istedim halının farklı bir şeyi var. Güzel olan.
İstiyorsan tahta yapalım, fark etmez.
Halı zor mu peki?
Hayır.
Bence halı yapalım hacı ya daha güzel olur.
Hünkar bak seni annesi zannediyor.
Dur. Şimdi daha iyi tanır.
<laughs>
Benziyor muyuz lan?
Evet. <laughs> Suratına bak ya, bak suratına bak.
Aradaki yedi farkı olur.
<laughs>
Ya <laughs> Allah yaptım şey.
Ya neyse bu zemin güzel ya. Siktir git yani, burası benim evim. Size mi soracağım zemine ne yapacağımı?
Aga ben de burada kalıyorum.
Kardeş oraya kira ödüyoruz kira.
Ben burayı...
Beğenmeyen kendini başka ev yapabilir yani.
Aynen.
Beğenmeyen kendine başka ev yapabilir. Ben bunu beğendim. Bu olacak.
Ah.
Pembe mi?
Yaptım olacak. Hayır, pembe de bu lacivert.
Hünkar nasıl renk?
Aga siyah siyah. Siyah.
Siyah lan.
Ya Hünkar'la bizim zevklerimiz uyuşuyor. Hünkar nasıl bir şey?
Sarıya benziyor.
Ya güzel duruyor da yani kız evi gibi.
Ya
Allah'ım.
sarıya benziyor Berkant.
Sarı mı?
Aynen.
E tamam o zaman. Oğlum bu
Yani aslında ne bileyim, şu an bana da biraz şey geldi de.
yani.
Ne geldi? Berkant gelsene Berkant karar versin.
Geliyorum.
Bekleyin geliyorum. <laughs> Ya halı koyarız üstüne, bir şey olmaz.
Ya halı.
Aga bunun üstüne nasıl halı koyulur ya?
E tahtanın üstüne nasıl halı koyacaksın?
Aga bu mesela pembe. Halı da pembe olunca sırıtmaz mı?
Halıyı niye pembe yapıyorsun oğlum?
Ama halıyı ne yapacaksın?
Clay'in pembesini beğenmiyor adam, halıyı pembe yapacak ya.
Halıyı ne yapacaksın?
Abi içim karardı. Ne biçim bir renk ya.
Ya kes lan, sen ne anlarsın?
Değil mi?
Sen git ahırı düzenle.
Hünkar senin yaptığın bir tane renk var, şey var ya. O renk güzel değil mi?
Maviydi.
Aynen.
Bu renki hatırladım lan, benim Mutlu Survival'daki evin zeminiydi galiba.
Ya tamam ben gidiyorum. Nasıl yapıyorsanız yapın.
Ver, bitti mi bloklar?
Ya yapıyorum işte
Yo duruyor. Ya, tamam ya
Yarısını
diyorum ya.
kalsın. Çok fazla blok yok çünkü.
versene bana.
Al.
Rapa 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 rapa.
Şey de yapayım mı bu balkon tarafını?
Balkona. Hayır lan. Keko.
Balkon değil de şey yani. Fırınların oluyor.
Yok.
Orayı nasıl kaplayacağız?
Oraya başka bir şey yapacağım. Bak şeyden kısıyorum. Bir tane blok kârdayız şu an.
Ha.
<laughs> Enchant table'ın altına koymadım.
Hı. Sen koyma, ben koyarım.
La ağzın.
Ya blok çok ya, boş ver.
Blok çok da pembe şey yok.
Ne?
Bak bitti. Bu kadar.
Bende var. Al. Şimdi bana ne lazımdı? Kalay.
Abi öyle bir koymuşuz ki bunları.
Clay. Clay clay.
Ne yapacaksın Clay?
Sürpriz. Clay var mı? Yok.
Var var. Hayvan gibi var şeyde. Fırınların olduğu yerde. Of yeter, geçmeyin şununla ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse sakinim.
Clay. 15 tane var acı. Çok varmış gerçekten.
Sen nasıl bir clay istiyorsun?
Kaynatılmış clay.
E tamam, hardened clay nasıl 15 tane var salak. Bir sürü var orada. Al.
Hardened.
Bak bu dizdikleri kaynatılmış işte.
Aga şey lazım ya of. <clears throat> Bu clay kaynatıyorsun, bir tane brick oluyor ya. Tuğla. Bana o lazım.
Tuğla.
Aynen.
Al.
Bura mı? Evet. Eyvallah.
Allah'ım ya. Ben eve niye geldim lan? Bir şey yapacaktım.
Aga bu kaynatılmıyor ki. Toz halde clay kaynatılıyor.
Kardeş onu kır kaz, Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadar mı şey oldun?
Hacı ben clay hiç uğraşmadım, hiç bilmiyorum.
Hünkar bir anlamadın gitti ha.
Dark Oak.
Ya sen kes lan.
Sen kes işini yap lan, ahırla uğraşsan.
Lan.
Aynen.
Eve gelmeden önce de bir duş al. Leş gibi gübre kokacaksın şimdi. Ya ağzınızı sıçayım. Dark Oak şey yok lan. Bir tane varmış. Siz ne yapıyorsunuz bunları?
Lan karlı bölge dibimizde.
Dark Oak karlı bölge ağacı değil.
Ne ağacı beyefendi?
Bu. Al.
Bura. E tamam işte karlı bölge.
Lan değil karlı bölge.
E ne bölge?
Ondan 4 tane koyuyorsun tohum olarak. Bir tane ağaç çıkıyor.
Hı.
Onun bir tanesinden bir şey yapılmaz şu an.
Hmm.
Ya.
E peki bu hangi biyoma ait?
Anlatıyor. Hangi biyoma ait?
Karlı bölge.
<laughs> Seni Allah'a havale ediyorum ya.
Ya ne biçim inek bunlar ya. Çıkıp çıkıp duruyorlar.
Ya o gün.